Minicik, inci gibi beyaz bir yumurtayla başlıyor yolculuğumuz. Bir bal arısının hayatı işte burada, bu yumurtayla başlıyor. Kraliçe arı her yumurtayı bal mumundan yapılmış altıgen bir petek gözüne bırakır. Bu petek gözleri gelişmekte olan arılar için minik kreşler gibidir. Yumurta, petek gözünün tabanına yapışık durur ve minik bir pirinç tanesine benzer. Yumurta içinde küçük bir tırtıl büyümeye başlar. Yumurtadan çıkması yaklaşık 3 gün sürer. Hazır olduğunda yumurta çatlar ve içinden küçük beyaz bir larva çıkar. Larva küçük bir solucana benzer ve büyümesi için çok zamana ihtiyacı vardır. Larva evresi, arı için hızlı bir büyüme dönemidir. Larvalar, işçi arılar tarafından üretilen besleyici bir madde olan arı sütü ile özel bir diyetle beslenirler. Arı sütü protein doludur ve larvaların hızla büyümesine yardımcı olur. Larva büyüdükçe birkaç kez deri değiştirir. İşçi arılar larvaları besler ve petek gözlerini temiz tutar. Larvalar petek gözlerine sığamayacak kadar büyüyene kadar büyümeye devam ederler. Bu noktada işçi arılar petek gözünü bir balmumu kapağıyla kapatırlar. Kapatılan petek gözünün içinde larva inanılmaz bir değişime uğrayacaktır. Balmumu petek gözünün içinde kapalı kalan larva pupa evresine girer. Bu dramatik bir değişim zamanıdır. Larva kendi etrafında bir koza örer ve yetişkin bir arıya dönüşmeye başlar. Bir tırtılın kelebeğe dönüştüğünü hayal edin. Kozanın içinde arı bacaklarını, kanatlarını, gözlerini ve diğer yetişkin özelliklerini geliştirir. Bu dönüşüm yaklaşık 12 gün sürer. Sonunda tamamen gelişmiş bir yetişkin arı, balmumu petek gözünden kendini dışarıya doğru kemirerek çıkar. Genç bir arı petek gözünden çalışmaya hazır olarak çıkar. Kovandaki görevi kraliçe, işçi veya erkek arı olmasına bağlıdır. Çoğu arı işçi arıdır ve yapacakları birçok önemli görevleri vardır. Genç işçi arılar kovana temizlik yaparak ve larvaları besleyerek başlarlar. Büyüdükçe petek inşa etmek, kovanı korumak ve nektar ve polen toplamak gibi başka görevler üstlenirler. Kovan, yoğun ve iyi organize edilmiş bir yerdir ve her arı koloninin hayatta kalmasında hayati bir rol oynar.